Yaklaşık iki aydır Başbakanlık tarafından görevlendirilen altmış üç tane akil adam yedi bölgede gezdi ve bir takım görüşmeler yaptılar. Ve bunun neticesinde geçen hafta içerisinde Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölgesi heyeti yapmış olduğu incelemelerin sonuçlarını bir rapor halinde Başbakan'a sundular. Biz parti olarak daha önce bu süreci desteklediğimizi kamuoyuyla paylaşmıştık. Ancak kimi çekincelerimiz vardı. Yani yöntem olarak en azından yani partimizin bu süreç hususunda yöntemsel olarak bir çekincesi vardı. Biz bu raporun e, olumlu ve eksik yönleri olduğunu biliyoruz. E, doğrularını, olumlu taraflarını tabii ki destekliyoruz. Eksik taraflarını da bir an önce tespit edilip daha geniş bir çerçevede e, ele alınması ve değerlendirilmesi gerekiyor. Yine raporun olumlu taraflarına sahip çıkılmalı, e, hayata geçirilmeli, yasal bir zemin ve statüye karıştırıl, e, kavuşturulmalı. E, eksik taraflarını şöyle sıralayabiliriz. Süreç kamuoyuna kapalıydı, İçerik bilinmiyordu. Kürt sorunu ve P K K sorunun birlikte ele alınması, iç karıştırılması, görüşmelerin tek taraflı sürmesi, sadece P K K ve türevlerinin muhatap alınması, katılımı ve temsiliyetin dar bir alanda gerçekleştirilmesi, mütedeyyin insanların muhatap alınmaması gibi konular ki raporda da bunların eksik e, olduğu dile getirilmiştir. Bizler de bu ve buna benzer bir takım eksiklerin olduğunu biliyoruz bu raporda. Yine e, bu raporda e, özellikle bugünlerde e, cereyan eden işte Susa Cami katliamı, Başbağlar katliamı ve Sivas'ta e, e, hiç alakası olmayan, Sivas hadisesiyle hiç alakası olmayan mütedeyyin insanların mağduriyetleri e, bu raporlarda maalesef e, dile getirilmedi. Hatta bu e, olayın mağdurları hiç görüşülmedi. Henüz e, si, e, bu mağdurların mağduriyeti devam ediyor.
E, haklarında hiçbir soruşturma, kovuşturma açılmamış, evet. Failleri hakkında faili meçhul olarak bırakılmıştır. Yine Yüksekova'da Mustazaf Der'in Başkan Yardımcısı Ubeydullah Durna'nın dosyası failleri belli olmasına rağmen iki yıl üzerine geçti. Üçüncü yıla girdik. Hiçbir kovuşturmanın ve soruşturmanın yapılmaması. Yine iki binli yıllarda devlet tarafından mağdur edilmiş vatandaşların yine devlet tarafından tazminat ödenmeye zorlanması, kendilerinden, mağdurlardan talep, tazminat talep edilmesi. Roboski katliamı faili belli olmasına rağmen e, dosyanın askeri savcılığa sevk edilmesi gibi bu ve buna benzer daha birçok haksızlığın ulu ortada durması, haklarına hiçbir kovuşturmanın, soruşturmanın açılmaması, failleri meçhul kalması, devlet bir an önce bu mağduriyetleri gidermeli, vicdanları rahatlatmalıdır. Yine bu raporda dile getirilen bölgede bir Hizbullah gerçeği söz konusudur. Defaten biz söyledik zaten. Eğer silahlar susturulması hususunda bir görüşme yapılacak ki bu devletle P K K arasında olmalı. Bundan doğal olan bir şey yoktur.
Evet.
Elbette elinde silah olanla görüşeceksiniz. Ancak devlet P K K'yı bütün Kürtlerin temsilcisi olarak görmemeli ve Kürt sorununu çözümünde P K K dahil bütün örgütlü Kürt gruplarının muhatap alınması gerekir. Şayet eğer siz Kürt sorununda sadece P K K ile oturup müzakere ederseniz bu sorun çözülmez, karmaşık bir hal alır ve bundan da kaçınılmak gerekiyor. Bunlar e, raporda da kısmen değiniliyor. E, yine P K K dışında bölgede örgütlü bir kısım İslami mütedeyyin yapılar var. S T K'lar var, sivil toplum kuruluşları var, tarikatlar var, siyasi oluşumlar var. Bir halde süreç sağlıklı yürümez ve sonuç alınmaz. Hatta yeni zulümlerin ve mağduriyetlerin oluşmasına yol açacaktır. Bölgede P K K ve B D P ve onların dışında başkaca örgütlü yapılar mevcuttur ki raporda da o var. otuz yılı aşkındır mütedeyyin bölge halkı hem devletin hem de P K K'nin zulmüne uğramıştır. Bölgenin mütedeyyin insanları hep göz ardı edilmiştir. Muhatap alınmamıştır. Talepleri dinlenilmemiştir.
Bu olumsuzlukların da giderilmesi gerekiyor. Yine bu ülkede yaşayan bütün etnik halkların siyasi ve kültürel hakları verilmelidir. Eşit vatandaşlık statüsü sağlanmalıdır. Bu coğrafyada yaşayan halklar Müslümandır, kardeştirler. Onların arasında ayrımcılık yapmak, çatışma çıkarmak zulümdür, adaletsizliktir. Müslüman halkların birçok ortak yönleri